Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi misiniz?
Umarım iyisinizdir arkadaşlar.
İyisiniz arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz? Minecraft oynuyoruz. Ama arkadaşlar bugün kuzenimle beraber oynuyoruz. Şöyle bir değişiklik yapıyoruz. Bu videoyu hem kuzenimin hem de benim kanalıma göndereceğiz. Bakalım nasıl olacak?
Ben atlıyorum. Herkese Allah'ın emanet olsun.
Evet arkadaşlar. Böyle bir şey yapalım dedik. Evet Berke, bugün ne yapacağız?
Bugün bir şeyler yaparız işte.
Dur ben de elmas giyineyim.
Ben elmasım ya.
Ben de elmas giyineyim, kardeş olalım.
E tamam, giyinmişsin.
Nasıl?
Giyilisin ya.
Harbi mi?
Ben de büyü yapayım.
Neyse sandığa koyalım, ne yapalım. Neyse arkadaşlar. Ben bu evi yapmak için bayağı bir emek harcadım. Çünkü ağacın üstüne yaptım ve şu kadarcık. Aa, düştüm. Neyse. Ay belki gece oluyor.
E ne yapayım?
Evde takılalım. Dışarı çıkmayalım.
Ben çıkalım.
Hayır çıkmayalım.
Ben zombileri öldüreyim.
Hayır ya, öyle şey olmasın. Zaten saldırmıyorlar bize.
Ne?
Dışarıyı izleyelim.
Hı. Bir şey yok.
Gel burada oturalım. Buraya bir şey yapsak aslında.
Bence de balkon yapalım mı?
Çok boş boş duruyor.
Şuraya doğru bir şey mi yapsak şuraya?
Müzik yeri olsun.
Müzik yapma yeri yok ki. Parti yeri olsun. Şurada da disco yeri şöyle. Şurada.
Dur bekle.
Şurada disco yeri. Bak şurada. Şurada disco yeri.
Halıları niye kırıyorsun?
Bak. Şurayı birazcık daha bir uzunlatalım.
Burayı kıralım mı?
Şurayı disco yapalım. Disco yeri.
Halıları boşuna kırdık o zaman.
Ay şurayı disco yeri yapalım. Şurayı.
Şuraya da koyayım arkadaşlar. Evet.
Şurayı kapatabilirsin.
Ben şu an belki ne dediğini hiçbir şekilde anlamadım arkadaşlar. Kendisi yapsın o yüzden. Hiçbir şey anlamadım ben.
Disco yeri. Şuraya aynı halılardan koysana.
Aynı halılar evde ya. Eve gireceğim.
Fener.
Fener mi?
Yani fener alacağım. Fener yok. Fener bunu.
Evet arkadaşlar, biz şimdi bayağı bir kavga ettik az önce. Bak bana dedi ki arkadaşlar, şimdi size olayı anlatayım. Dedi ki bana halıyı getir. Ben getirdim. Gelmiş burayı kapatmış. Boşuna halıyı getirdim götürdüm.
Dur şurayı kırayım.
Düştüm. Şu arkaya bir tane biraz uzun yer mi yap?
Süpermen miyiz?
Yok ya.
Dur dur. Bence burayı şu arkayı da camlarla kaplayalım düşmeyelim diye.
Hayır ya, çok da yapma. Hayır belki abarttın.
Niye? O zaman oraya başka bir blok koyalım.
Hayır dur. Tam bu kadar yeter.
Tamam iyi.
Evden bir şey almam lazım. Aynen. Belki ışığı getirip şuraya koysana.
Ne şu feneri?
Hı, tamam.
Şurayı da mı koyayım? Şurayı da koyayım.
Koy oraya da. Dur, ne yapıyorsun?
Yanlışlıkla koydum. Eve gidiyorum ben.
Tamam, böyle daha güzel.
Ben yatağımda yatıyorum.
Evet hadi yatma vaktimiz bence de.
Gece vakti bence. Yarın devam ederiz. Değil mi? Günaydın herkese.
Arkadaşlar şimdi size bir şey yapıyorum.
Okçu yeri yap. Daha lafımı kesmeden yere düştüm. Okçu yeri mi yapsak? Şunun üstüne.
Evet arkadaşlar gördünüz.
Şunun üstüne okçu yeri mi yapsak Sıla?
Hı? Nereye?
Bir yukarıya baksana. Okçu yeri mi yapsak? Şurayı. Şöyle antrenman için.
Aynen ya, evde sıkılırız.
Evet. Yani hem geliştiririz kendimizi spor salonu gibi hem de şey yaparız.
Hı.
Zombiler gelince onları korumak için kendimizi.
Dur ben bunu ışıl...
Burada niye mağara var? Şu aşağıda.
Nereden bileyim? Nereden bileyim?
Creeper var. Creeper öldürmeye gidiyorum ben.
Ben de geleyim bari. Ben okçu yeri nasıl yapılır onu bilmiyorum, tamam mı?
Aha o da. Ben biliyorum. Kanki ne yapayım?
Hı, gel.
Aha şey çıktı. Şundan. Kömür müdür artık nedirse. Şundan çıktı. Sen neredesin? Evde misin?
<laughs>
Sıla bak şundan çıktı. Şundan çıktı. Elimdekinden çıktı.
At ya.
Ne çöpe?
Aynen. Kafandan vuracağım.
Şunu şuraya şey alalım.
Nasıl yapılır?
Kırmızıyı kullansak olur mu? Diğer şeyimiz yok da. Hani ok fırlatma göstergemiz.
Komşu üstte bir şey gönderiyorum.
Bok fırlatma. Şuraya bir tane.
Komşu ne yapıyorsun? Ağzımın içine kadar kırmızı şeyler geliyor. Arkadaşlar biz şu okeyini yapalım, öyle kapat açarım ben size, bekleyin. Arkadaşlar biz ufak bir görüşme.
Bak tek attım ortaya.
Ben de atarım, bak attım. Bak attım.
Bak gözlerim kapalı atıyorum. Bak uzaktan atayım mı lan?
Arkadaşlar biz şu anda yan yanayız. Gözleri açıkmış. Ben de atacağım. Nereye gidiyor lan?
Dur ben şunları alayım, atma. Şunları bir alayım. Alayım şunları. Çok güzel ses değil mi? Ama buraya bir merdiven lazım. Değil mi?
Ya 2 saattir boşa atıyorum. Heh, bir tane tuttu.
Aa, easy. Gördün mü? Uzaktan atıyorum bak. Güm.
Bak tek de ortaya attım. Aga.
Orası kolay. Sıkıyorsa gel buradan at.
Neredesin?
Buradayım.
Orada niye havada uçuyorsun peki? Bir dakika dur. Ben bir şey yapacağım şimdi.
Uy, attım ha. Bir de box yeri yapayım box.
Belki bak havadan atıyorum.
Herkes atıyor.
Şimdi diğer tarafa.
Havalara giriyorum, ondan sonra <laughs> yapamıyorum. Nasıl? Box yeri yaptım.
Evet arkadaşlar biz bir boks yeri yapıp geliyoruz hemen. Evet arkadaşlar ben boks yaptım şöyle. Lamba gibi oldu. Berke ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Buraya boks yeri mi yapıyorsun?
Box. Evet.
E o zaman evdekini kırayım ben.
Hayır hayır, orada antrenman, burada dövüş.
Kimin ne?
Senle ben.
Yok ya ben yok. Arkadaşlar gelin şurayı patlatalım biz de bari.
Ha, tamam sen orayı patlat beni. Bittim bağırırım.
Burası benim eski evimdi bu arada arkadaşlar.
Bitti mi sana bağırırım ben.
Ya zaten yanındayım.
Hayır hayır, bitti mi bağırırım.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şimdi bizim bir tane YouTuber abimiz var, tamam mı? Kuzenimiz o da. Gitmiş dershanedeyken arkadaşını dövmüş, bir de onunla konuşuyor.
Ben bir an şaşırdım videoyu izleyince arkadaşlar. Bunlar ne biçim terbiyesiz.
Di.
Arda abim inşallah bu videoyu izlemez ve duymaz. Umarım. Umarım duymazsın. Ya ne yaptın? Arda abim hakkında bahsediyor.
Ama ne kadar güzel oldu.
Aynen, çok güzel oldu. Ben burayı yapıyordum.
Düzeltiyor muydun? Ha.
TNT ile her yeri yapıyordum ben.
<laughs> Ay.
Bizim eve uçar mı?
Yok, uçmaz. Siz zaten şey değil mi? Şeyden yapılmadı mı? O patlamayan bloktan.
İyi de cam ışık ne?
Onlar patlayabilir. Onu düşünmedim.
Yeter, patlatma. Ne patlatayım ben? Ben gidiyorum.
Sonra burayı maden yeri yapalım mı? Böyle bombalar atıp maden.
Yok ya.
Bombalar atıp elmas bulmak. Sonra eve fırlayabilir.
Oha, bizim evin çok yakınında patlattım.
Aha, cam kırılmış. <laughs> Sonra ring yerine gelsene bir.
Ha?
Ring yerine bir gelsene.
Ring yeri mi?
Ring ring.
Ring.
Yukarıdayım. Şurada duruyor.
Bir saat sonra.
Ümit Johnson. Hadi dövüş.
Aha.
Hanna Şingadoya.
Arkadaşlar ben buradan iyice size bir aç. Evet arkadaşlar. Biz geldik. Ben bunları buraya bırakacağım.
Otomatik açılan kapı.
Evet arkadaşlar, ben burada videoyu bitireceğim. Gel. Belki içeri gel. Dışarıda bitirelim ya da. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım Arda bu videoyu izlemez. Onunla da videolar gelir belki. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Diğer videoda görüşürüz.